Değerli Misak-ı Zafer okurları ve takipçileri, bugün Sayın Bahadır Bumin Özarslan hocamız ile beraber gerçekleştireceğimiz Hukuki Temellerle Karabağ Meselesi Nedir başlıklı söyleşimize hoş geldiniz. Hocam öncelikle nasılsınız? Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin ve bütün Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Ayrıca dün idrak ettiğimiz Mevlid Kandilimizi de yine kutlarım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Size de hayırlı kandiller. Ee, başlamadan önce Sayın hocamızın özgeçmişinden kısaca bahsetmek istiyorum. Aslen Kars Kağızmanlı olan Bahadır Bumin Özarslan bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İzmir'de doğmuştur. iki bin yılında dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuş. bir Nisan iki bin on dörtte Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Milletler Arası Hukuk Anabilim Dalı'na naklen atanmıştır. Halen aynı fakültede öğretim üyesi olarak görevine devam etmektedir. Hocam sizinle şu an gündemde olan, hatta yalnızca şu an değil uzun yıllardır süregelen bir mesele olan Karabağ konuşmak istiyoruz. Hazırsanız sorularımıza başlayalım. İlk olarak Karabağ olarak adlandırılan bölge neresidir?
Tamam.
Karabağ'ın tarihine biraz değinebilir misiniz?
Şimdi Karabağ olarak adlandırılan bölge bugün sorun teşkil eden Yukarı Karabağ veya Batı dillerinde ya da Rusça'daki tabirle Dağlık Karabağ bölgesinden daha geniş bir bölgedir. Karabağ bölgesi bir bütün olarak düşünüldüğünde Kür ve Aras nehirleriyle Gökçe Gölü arasındaki bir bölgeye işaret eder. Bu yönüyle bakıldığında bugünkü sorun teşkil eden Yukarı Karabağ'dan daha büyük bir bölgedir. Bu topraklar hem Azerbaycan'ın içinde hem bugünkü Ermenistan'ın içinde hem de çok az bir kısmıyla da İran sınırı içine kadar uzanmaktadır. Bu Karabağ bölgesi dediğimiz büyük alan tarihi açıdan baktığımız zaman aslında kadim Türk topraklarıdır Güney Kafkasya'da. Şöyle ki buradaki Türk varlığı bin yedi yüz yirmi ikiye kadar oldukça net ve kesindir. bin yedi yüz yirmi ikiden sonra Rus Çarlığı'nın bu Güney Kafkasya'ya yayılma siyaseti çerçevesinde bu politikanın daha kolay ve Ruslar bakımından daha az maliyetli hayata geçirebilmesi için kendilerine bir taşeron aramışlardır. Bunlar da yine aynı dine mensup, hatta aynı mezhebe mensup Ortodoks Ermeniler olmuştur. Bu Ermeniler gerek Rus Çarlığı'ndan, gerek İran sınırları içinden, gerekse o dönemki devletimiz olan Osmanlı Türk Devleti'nin içinden bin yedi yüz yirmi ikiden itibaren bugünkü Karabağ bölgesi de dahil olmak üzere bugünkü Ermenistan'ın topraklarına nakledilmeye başlamıştır bin sekiz yüz seksen dörde kadar. Bu yüz elli yıldan fazla devam eden bir süreçtir. Çünkü bugünkü Ermenistan topraklarında özellikle bin yedi yüz yirmi iki itibariyle herhangi bir Ermeni yaşamamaktaydı. Ruslar yüz elli yıl boyunca Ermenileri bu şekilde destekleyip buraya naklettikten sonra ikinci aşama için düğmeye basmışlardır ki Ermeni yayılma siyasetinin ikinci aşaması bu bin sekiz yüz seksen dörtten itibaren başlar ve özellikle gerek Güney Kafkasya'daki gerekse yine Osmanlı Devleti içindeki Ermenilerin bir takım isyan ve fetiş hareketlerine girmeleri de bu ikinci dönemde ikinci aşamayla alakalıdır. bin sekiz yüz seksen dörtten itibaren başta Hınçak ve Taşnaksutyun örgütleri olmak üzere bu bölgede örgütlenmişlerdir. Eş zamanlı olarak Osmanlı Devleti sınırı içinde de örgütlenmişlerdir. Pek çok yerde, sadece Doğu Anadolu dahil olmak üzere. Dolayısıyla bir başka deyişle Ege Denizi'nden, yani Türkçedeki tabirle de Adalar Denizi'nden diyelim, Adalar Denizi'nden Hazar Denizi'ne kadar olan coğrafyada Hınçak ve Taşnaksutyun örgütleri çok ciddi bir şekilde örgütlenmişlerdir. Ama ilk dönemde özellikle ağırlığı bugünkü Ermenistan topraklarına vermişlerdir. Çünkü hedef burada örgütlenme ve arkasından şiddet hareketleri yolunda. Yani bir başka e, tabirle terörize olarak bölgedeki Türk varlığını buradan sürmektir. Neden? Çünkü bölge bahsettiğimiz gibi kadim bir Türk toprağıdır. Tarihi Azerbaycan toprakları içindedir. Bugünkü Ermenistan Devleti de dahil olmak üzere ve o bölgedeki İrevan Hanlığı, Azerbaycan Türkçesiyle Türkçedeki Revan Hanlığı'nın topraklarıdır. Nitekim bugünkü Ermenistan'ın başkenti Erivan'da yine bu sözcüklerden türetilmiş bir şehir adıdır. İşte bin sekiz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz on sekize kadar bu süreç devam etmiştir. E, hatırlayalım yine e, Osmanlı Türk Devleti sınırı içinde de Milleti Sadıkı olarak tabir edilen Ermeniler bu tarihten sonra artık bu sıfatla anılmamaya başlamıştır. Neden? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'na kadar, bin dokuz yüz on dört on beşe kadar devam eden süreçte, yani yaklaşık otuz yıllık süreçte kırktan fazla isyan gerçekleştirmiştir Ermeniler Türkiye sınırları içinde. Ve devrin padişahı ikinci Abdülhamit'e bin dokuz yüz beşte suikast, bin dokuz yüz dokuzda büyük bir Adana isyanı ve en sonunda artık bin dokuz yüz on dörtte savaş devam ederken Van'da büyük isyan, Ermeni isyanı bunlara dahildir. Biz eş zamanlı olarak bu tip hareketlerin Azerbaycan Türklerine yönelik olarak da gerek bugünkü Ermenistan topraklarında gerekse Yukarı Karabağ bölgesinde yapıldığını biliyoruz. bin dokuz yüz on sekize kadar getirdik süreci çünkü bin dokuz yüz on sekiz üçüncü aşamasıdır. Ermeni yayılma siyasetinin Ruslar eliyle desteklenen. Nedir bu? bin dokuz yüz on yedide Çarlık Rusyası yıkıldıktan sonra burada Güney Kafkasya'da bin dokuz yüz on sekizde üç devlet bağımsızlığını ilan etmiştir. Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan. bin dokuz yüz yirmiye kadar devam eden bu sürece baktığımız zaman, çünkü bin dokuz yüz yirmide Sovyetler Birliği Kızıl Ordu eliyle buraları işgal edecek ve bu üç cumhuriyeti kendi topraklarına katacaktır.
Bu süreçte baktığımız zaman bin dokuz yüz on sekiz itibariyle bağımsızlığını ilan eden Ermenistan'da nüfusun yarısı hala Azerbaycan Türklerinden oluşmaktaydı. Yani bin sekiz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz on sekize kadar gerçekleştirilen bütün bu fetih şiddet hareketleri nüfusun hala Türk olmasının önüne geçememiştir. Ve daha da önemlisi bir tapu niteliği taşıyan yer adlarının da yüzde doksanından fazlası Türkçedir. İşte Ermenistan bu bin dokuz yüz on sekizden başlayan süreçte her ne kadar bin dokuz yüz yirmide bağımsızlığını kaybetse bile Sovyetler Birliği bünyesinde Sovyetler Birliği Merkez Komitesi'nin Moskova yönetiminde devam ettirerek bin dokuz yüz seksen sekize kadar yetmiş yıl boyunca yeni bir hedefi, üçüncü aşamayı başlatmışlardı. Türksüz bir Ermenistan. Dolayısıyla her ne kadar Sovyetler Birliği'nin hükümranlığı altına girse de bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ama özellikle bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz elli üç arasında çok büyük Azerbaycan Türklerine yönelik katliamlar gerçekleşmiştir ve bin dokuz yüz seksen sekize kadar, yani Sovyetler Birliği'nin tam da dağılma sürecine girdiği dönemde artık Ermenistan'da yaşayan tek bir Türk kalmamıştır bugün olduğu gibi. Şimdi bu Türkler tabii nereye gittiler? Bir kısmı bu bin dokuz yüz on sekizden önce de var ama bin dokuz yüz on sekizden sonra özellikle bir kısmı bizim Doğu Anadolu'daki e, vilayetlerimize, bir kısmı e, Dağıstan'a, Rus Çarlığı'nın ve daha sonra da Sovyetler Birliği'nin sınırı içinde yer alacak olan Dağıstan'a ve bir kısmı da e, İran'a, yani Güney Azerbaycan topraklarına gitmek zorunda kalmıştır. Tabii ki en büyük yekünü de bugünkü bağımsız Azerbaycan toprakları olmuştur bu gidenlerin. bin dokuz yüz seksen sekize gelindiğinde artık bu Türksüz Ermenistan hedefine ulaşıldığı için dördüncü aşama başlamıştır. O da Büyük Ermenistan aşaması. Dolayısıyla Büyük Ermenistan aşaması da gerek bugünkü Ermenistan'ın bağımsızlığını kazanmış bin dokuz yüz on sekizdeki sınırları itibariyle Büyük Ermenistan'ın doğusunda kalan, içine Yukarı Karabağ bölgesinde alan Doğu Ermenistan ve bir de özellikle de yine bizi ilgilendiren Batı Ermenistan ayağı var. İşte Yukarı Karabağ meselesi bin dokuz yüz seksen sekizden itibaren, seksen dokuzdan itibaren özellikle gündeme getirilmiştir Ermeniler tarafından. Buradaki demografik yapıyı değiştirmeye yönelik hamlelerin sonucunda nüfusun çoğunluğunun Ermenilerden oluşmasından hareketle Yukarı Karabağ'daki özerk bölgede önce buranın ayrılıp Ermenistan'a bağlanması, sonra bağımsızlığın ilan etmesi, bütün bunların Sovyetler Birliği tarafından reddedilmesi, ancak Sovyetler Birliği reddetmesine rağmen Ermenilerin buradaki bu faaliyetlere devam etmeleri şeklinde gelişmiş. Sovyetler Birliği dağılma sürecine girdiği için de Sovyetler Birliği dağılınca burada bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan ve Ermenistan arasında bu bölge savaşa konu olmuştur.
Dolayısıyla bu bölgenin tarihi akışı kısaca böyle özetlenebilir. Hemen burada şunu da işaret edelim ki Karabağ meselesi sadece Azerbaycan'ın, sadece Güney Kafkasya'nın meselesi değil, aynı zamanda bu Büyük Ermenistan projesi sebebiyle Türkiye'nin de yakından ilgilenmesi gereken, sadece duygusal, kültürel, romantik sebeplerle değil, oldukça e, önemli, ciddi, e, gerçekçi bir hedef olması bakımından e, Ermenilerin faaliyetleri düşünüldüğünde oldukça gerçekçi bir meseledir. Çünkü Batı Ermenistan toprakları bugün Türkiye topraklarının yaklaşık üçte birine tekabül eder. Yani sadece Ağrı Dağı ve çevresiyle sembolize edilen bir Batı Ermenistan'dan bahsedemeyiz. Burada asıl olan husus Batı Ermenistan'ın tabiri caizse kabaca ifade etmek gerekirse Trabzon-Giresun hattından, Giresun-Trabzon hattından güneybatıya doğru, Mersin'e doğru çektiğimiz bir çizgi olduğunu düşünelim, bir hat olduğunu düşünelim. Bu hattın doğusunda, sağında kalan bütün topraklar Batı Ermenistan anlamına gelmektedir. Ee, şöyle de ifade edebiliriz. Yani Trabzon'un, Mersin'in kaderiyle aslında Karabağ'ın kaderi birdir, aynıdır. Bu Büyük Ermenistan projesiyle örtüşmesi sebebiyle. Dolayısıyla Türkiye bu konuyla yakından ilgilidir, ilgili olmak zorundadır. Karabağ meselesi bu sebeple yalnızca Azerbaycan değil, aynı zamanda Türkiye'nin de önemli bir meselesidir tarihi olarak.
Peki hocam, Ermenistan Karabağ işgalini ne gibi hukuksal zeminlere dayandırıyordu? Bu dayanakların bir meşruiyeti var mı?
Şimdi Ermenistan'ın ve Azerbaycan'ın önce Sovyetler Birliği'nden ayrılırken bağımsızlıklarını elde etme şekillerine bakmamız gerekir. Burada altını çizmemiz gereken husus, Sovyetler Birliği Anayasası'nın Sovyetler Birliği bünyesindeki cumhuriyetlere bir ayrılma hakkı vermesiydi. Dolayısıyla Sovyetler Birliği'nin dağılması da cumhuriyetlerin bu ayrılma hakkını kullanmasıyla gerçekleşti. Fakat bu ayrılma hakkı kullanılırken yine bu cumhuriyetler Sovyetler Birliği dönemindeki sınırlarıyla birlikte bağımsız oldu. Bizim bakmamız gereken husus o takdirde Yukarı Karabağ ve daha sonra savaş esnasında bin dokuz yüz doksan dörtteki ateşkese kadar Yukarı Karabağ çevresinde işgal edilmiş yedi rayon, yani yedi bölgenin Sovyetler Birliği döneminde hangi devletin sınırları içinde yer aldığı. Buna bakıldığı zaman gerek Yukarı Karabağ bölgesi gerekse bu işgal edilmiş olan yedi bölge Azerbaycan sınırları içindedir. Yukarı Karabağ'la ilgili olarak gerek bin dokuz yüz yirmi birde, yani Sovyetler Birliği egemenliğinin henüz yeni başladığı dönemde, gerekse biraz evvel işaret ettiğimiz bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuzdaki süreçte Ermenilerin bir takım girişimleri olmuştur. Bu Yukarı Karabağ bölgesinin Ermenistan'a bağlanması için. Ancak her ikisinde de hem en başında Sovyetler Birliği'nin hem de dağılma aşamasında bu reddedilmiştir ve bu toprakların Azerbaycan'a ait olduğu kabul edilmiştir. Dolayısıyla burada Ayrılma hakkını kullanan cumhuriyetler Sovyetler Birliği sınırları içindeki kendi öz sınırlarıyla bağımsız olmuşlardır. Burada Ermenilerin sürekli olarak ileri sürdüğü Yukarı Karabağ'daki Ermeni, sonradan oluşmuş olan Ermeni nüfus çoğunluğunun ayrılma hakkını kullanması da bu yönüyle uluslararası hukuka aykırıdır, meşru değildir. Neden? Çünkü ayrılma hakkı dediğimiz hak kendi kaderini tayin etme, daha yaygın bilinen adıyla self-determinasyon hakkının bir sonucudur. Yani halkların kendi geleceğini tayin etme hakkı. Bu hakkın temeli aslında Birinci Dünya Savaşı sonrasına dayanmaktadır. Daha geriye gidersek aslında kıta Avrupa'sında mezheplerin, mezhepler bakımından, Hristiyanlık içindeki mezhepler bakımından bir temeli var ama bu kadar detaya girmeyelim. Siyasi yön kazanması Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Wilson ilkeleri çerçevesinde ortaya çıkmıştır. Hatta bunun biraz öncesinde de Lenin tarafından Rus Çarlığı'nın devrilmesi aşamasında yine Rus Çarlığı sınırları içindeki milletlerin kendi kaderini tayin edeceği yönünde bir vaat de söz konusudur. Ancak kendi kaderini tayin etme hakkının ilk defa bir uluslararası belgede yer alması Birleşmiş Milletler'in kurulmasıyla gerçekleşmiştir. Birleşmiş Milletler'in kurucu antlaşması olan Birleşmiş Milletler şartında kendi kaderini tayin etme hakkı vardır. Fakat bu hak yine Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın ikinci maddesinde belirtilen ülke bütünlüğüne ve siyasi bağımsızlığa aykırı bir şekilde kullanılamaz. Nitekim bunun bir başka sonucu olarak da sınırların zorla değiştirilmesi ve iç işlerine karışma yasağı getirilmiştir. Bütün bu ilkelerin çiğnenmesi kuvvet kullanma yoluyla da söz konusu olamaz. Yani devletler birbirine karşı kuvvet kullanarak, hatta kuvvet kullanma tehdidini de bile bulunamayarak diyelim, kendi kaderini tayin etme hakkını da buna bir gerekçe yapamazlar. Devam eden süreçte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun aldığı pek çok bu yönde karar vardır. Peki Ermeniler burada neden bu hakka dayanıyorlar? Burada dayanmak sebepleri ayrılma hakkını kullanmak için. Peki ayrılma hakkı kendi kaderini tayin etme hakkı ile birlikte anılıyorsa o zaman bu hak ne işe yaramıştır? İşte bu hakkın aslında işlevi yine bin dokuz yüz kırk beşten sonra özellikle sömürge altındaki devletlerin bağımsızlığını kazanması yönünde kabul edilmiş bir haktır. Sömürge altındaki devletler bağımsız devlet olma sürecinde bu hakka dayanmışlardır Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın birinci maddesi çerçevesinde. Ancak sömürge altındaki devletler bağımsızlığını kazandıktan sonra bu hakkın uluslararası toplum tarafından artık ayrılma hakkıyla, yani ülke bütünlüğüne aykırı bir şekilde işletilmesi kabul edilmemektedir. Gerek bahsettiğimiz Birleşmiş Milletler Şartı'nın ikinci maddesi, gerekse devam eden süreçte Birleşmiş Milletler'in aldığı muhtelif kararlar yoluyla. Dolayısıyla Ermenilerin buradaki bu ayrılma hakkına, daha temelde de kendi kaderini tayin etme hakkına dayanmaları meşru değildir, uluslararası hukuka aykırıdır.
Peki hocam, çeşitli uluslararası kuruluşlar Ermenistan veya Azerbaycan'a herhangi bir hukuki yaptırımda bulundu mu? Bulunmadıysa sebebi nedir?
Şimdi Ermenistan bu süreçte herhangi bir yaptırıma uğramadı. Bir kere bunu hemen belirtmemiz gerekir. Yani bin dokuz yüz doksan dörtte ateşkes ilan edildiği günden bugüne kadar Ermenistan bu işten herhangi bir zarar görmemiştir. Hatta bin dokuz yüz doksan üçte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin dört tane aldığı bağlayıcı karara rağmen, nedir bu dört bağlayıcı karar? sekiz yüz yirmi iki, sekiz yüz elli üç, sekiz yüz yetmiş dört ve sekiz yüz seksen dört sayılı bu kararlara göre Yukarı Karabağ ve çevresinde işgal edilmiş toprakların tamamı Azerbaycan'a aittir. Ve bu bölgedeki Ermenilerin bu toprakları terk etmesi, Azerbaycan'a iade etmesi gerekmektedir. Ve yine bu kararlarda altı çizilen bir başka hususta sınırların zorla değiştirilemeyeceği ilkesidir. Yani aslında biraz evvel Birleşmiş Milletler Şartı'nın ikinci maddesine işaret ettiğimiz ülke bütünlüğü ve siyasi bağımsızlık meselesi. Şimdi bütün bu açık uluslararası hukuk ihlalleri aslında uluslararası toplum tarafından da kabul edilmesine rağmen Azerbaycan'ın ülke bütünlüğü yirmi altı yıl boyunca ihlal edilmiştir ve buna yönelik herhangi bir e, tavır da alınmamıştır. Sorunu çözmek için ortaya çıkan on bir üyeli içinde Türkiye'nin de üye olduğu Minsk grubu ise burada herhangi bir gelişme kaydedememiştir. Zira Minsk grubu on bir üyelidir ancak burada üçlü bir eş başkanlık sistemi vardır. A B D, Rusya ve Fransa'dan oluşan bu üçlü eş başkanlık sistemi Karabağ konusunda herhangi bir adım atmamış veya atamamıştır. Sonuç değişmiyor çünkü. Bu yönde bir takım beyanlar olmuştur ama Ermenistan ve Ermenistan'ı yine geri planda destekleyen Rusya ve İran başta olmak üzere bölgede ve yine kıta Avrupa'sında başta Fransa ve daha uzakta A B D e, sorunun bu şekilde dondurulmuş çatışmalar denen, uluslararası ilişkilerde dondurulmuş çatışmalar denen bir kategoriye sokmuşlardır ve bu şekilde bir yeni statüko tabiri caizse oluşturmayı tercih etmişlerdir. Süreç içinde de Azerbaycan'ın bu durumu kabullenmesini beklemişlerdir tabii ki Türkiye'nin de. E, bu sebeple uluslararası kuruluşların yaptığı e, çok sınırlı ve niyet beyan eden açıklamaları var. Birleşmiş Milletler'in bağlayıcı dört tane Genel Güvenlik Konseyi'nin kararı var. Ancak bu herhangi bir gelişme kaydetmemiştir. İşte Azerbaycan'ın bugünkü yaptığı askeri harekatta bu hukuka aykırılığı yine Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesinde belirtilen meşru müdafaa hakkıdır. Meşru müdafaa hakkı çerçevesinde Azerbaycan kendi topraklarına yönelik olarak bu harekatı gerçekleştirmiş ve ilerlemektedir. İnşallah da tamamen bu harekat neticesinde sonuç alacak ve bütün topraklarını kurtaracaktır.
Peki hocam, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarında bulunan sıcak çatışma bölgesine uzak sivil yerleşimleri hedef alması hakkında yorumlarınız nelerdir? Uluslararası kuruluşlar bu konuda neden sessiz kalmaktadır?
Şimdi buradaki sessizlik aslında maalesef biraz da Türk'ün talihsizliği diyelim. Tarihi sürece de baktığımızda çok farklı bir durumla karşılaşmıyoruz. E, tarihi süreçte de baktığımızda Türk devletleri güçlü oldukları coğrafyalarda bu tip sorunlar tabii ki yaşamamışlardır. Ama egemen oldukları coğrafyalardaki farklı milletlere de bu tip uygulamalar yapmamışlardır. Yani Türk devlet geleneği içinde böyle bir zaten eğilim yoktur. Ancak Türk devletlerinin yine tarihi süreçte baktığımızda sadece Türkiye ve çevresini düşünmeyelim. Yani milattan önceki yüzyıllardan bugüne kadar işte Sibirya'dan Avrupa'nın ortasına kadar bu coğrafyayı da belirlersek bu bölgeye tarihi süreçte baktığımız zaman bölgedeki kurulmuş olan Türk devletleri, egemen olan Türk devletleri güç kaybına uğradıkça ağır baskılara uğramışlardır ve bu böyle sürmüş gitmiştir. Şimdi aynı durum burada Azerbaycan-Ermenistan arasındaki savaşta da geçerlidir. Dikkat ederseniz burada Ermenistan'ın sivillere yaptığı saldırılar savaş bölgesi dışındadır. İhtilaflı alanlar dışındadır. Yani Azerbaycan'ın hem resmen hem de fiilen kontrol ettiği alanlardadır. E bu tabi savaş hukuku kuralları dediğimiz insancıl hukuk kuralları diğer adıyla Cenevre Sözleşmeleri ve ek protokollerine aykırıdır. Çünkü bu savaş hukuku kuralları savaşın hangi gerekçeye dayandığına bakmaksızın Ermenistan'ın bu eylemleri tamamıyla bu insancıl hukuk kurallarını ihlal etmek yönündedir. Dikkat ederseniz bu konuda da yine uluslararası toplumun o tarihi alışkanlığı, tarihi sessizliği Türklere karşı yapılan bu saldırılar, katliamlar çerçevesinde yine devam etmektedir. Burada ses çıkarmamanın sebebi aslında biraz da savaşın artık kaçınılmazlığı, Ermenilerin çünkü savaş, İkinci Karabağ Savaşı diyelim artık buna, bu İkinci Karabağ Savaşı başlamadan önceki şımarıklıklarından kaynaklı Azerbaycan'ın diğer bölgelerine saldırılarına devam edip bu Büyük Ermenistan çevresinde yine mesafe almak istemeleri aslında Azerbaycan'ın tekrar Ermenistan'a karşılık vermeyeceği yönünde bir beklentiyi oluşturmuştu. Ama tabii durum çok farklı. bin dokuz yüz doksan dörtteki şartlarla bugünkü şartlar çok farklı. Gerek Azerbaycan'ın bir devlet olarak daha da güçlenmiş olması, ekonomik güçlenmenin bütün devlet yönetimini özellikle de orduya sirayet etmesi, gerek Türkiye'nin buradaki desteğinin artmış olması ki burada Türkiye'nin on beş Temmuz'dan sonra içine girdiği durumu daha böyle açığa çıkaracak husus aslında Cumhur İttifakı'nın terör dış politika güvenlik bağlamındaki politikalarıdır. Ankara merkezli ve önemli oranda Türk dünyası eksenli bu politikalar sadece Türkiye'nin içinde ve yakın çevresinde değil, Türkiye'nin dış politikasında da çok etkili olmuştur. Ve Azerbaycan'la Türkiye arasındaki iki devlet tek millet politikası daha somutlaşmış ve ilerlemiştir. Şöyle bir örnek verirsek daha iyi anlaşılacaktır. bin dokuz yüz doksan üç doksan dörtte o dönemde Azerbaycan'daki yaralı sivilleri ve askerleri taşımak üzere talep edilen helikopterler Türkiye tarafından o dönem verilememişti. Büyük bir acıyla Elçi Bey, rahmetli Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı bunu ifade etmişti. Ancak bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin savunma sanayinde yaptığı atak ve yine on beş Temmuz sonrası bu iç politikadaki Ankara merkezi Türk dünyası eksenli yaklaşım Azerbaycan'ı somut olarak da desteklemeye kadar ilerlemiş varmıştır. Hatta Cumhurbaşkanı Aliyev'in geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalardan anlaşılacağı üzere Türkiye'ye ait F on altılar Azerbaycan'da yerde bulunmaktadır. Yani havada değil gökte aramayın, yerdedir demişti Cumhurbaşkanı Aliyev. Burada üçüncü devletlerin müdahalesi halinde Türkiye'nin de bu olaya müdahil olacağının çok açık bir göstergesidir. Yani sivillere yönelik yaralıları taşımaya yönelik bir helikopter veremeyen bir Türkiye'den geldiğimiz nokta burasıdır. Tabii bu bir anda olmuş değildir. Aşama aşama gelişmiştir. Ancak özellikle Cumhur İttifakı'nın iradesine burada işaret etmek gerekiyor. Çünkü sadece bakın Karabağ'da değil, gerek Türkiye'nin içindeki terör ve güvenlik politikaları bakımından, gerek Türkiye'nin hemen çevresindeki mücavir alanlarında ve hatta Trablus'a kadar uzanan bir hatta, Libya'ya kadar uzanan bir hatta çok net bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık kendi menfaatlerine öncelik vermiş. İçinde bulunduğu ittifaklar geleneksel olarak Soğuk Savaş sırasında bulunduğu Batı İttifakı'na rağmen bu karşı çıkışı duruşu gösterebilmiş, bayrak gösterebilmektedir. Dolayısıyla Türkiye güneyinde Trablus'tan Kerkük'e kadar uzanan bir hatta, bu hattın kuzeyindeki kara, hava ve deniz alanlarının tamamında Türkiye'siz herhangi bir denge kurulamayacağını göstermiştir. Şimdi aynı şey artık Güney Kafkasya'ya sirayet etmiştir. Yani Ankara ile Bakü'nün kaderinin bir olduğu burada bu yolla gösterilmektedir. Bu son derece önemlidir.
Evet hocam. Peki son olarak sizin Türk gençliğine tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu tabii herhalde röportajın genel konusundan daha böyle geniş bir soru.
Evet.
Tabii aslında bu soru belki üzerinde çok konuşulması gereken saatlerce belki cevap verebileceğimiz bir konu ama şuna işaret etmek isterim ben. Türk gençliği veya Türk milletinin her ferdi, yani genci aynı zamanda orta yaşlısı ve ileri yaşlısı, kadını, erkeği, çocuğu her ne ise şunun farkında olmalıdır. Yaşadığımız zamanlar normal zamanlar değildir. Olağanüstü süreçlerden geçiyoruz. E bir de tabii tüm dünyayı saran bir, sarsan bir kovid on dokuz süreci de yaşıyoruz. Tüm bunların idrakinde olarak Türk, Türk milleti ve genel olarak bütün Türk dünyası, Türklük şu anda çok ciddi bir sınav vermektedir.
Türk dünyasının merkezi Türkiye olduğuna göre en güçlü devlet olması münasebetiyle burada iş Türkiye'ye düşmektedir. Burada özellikle biz Türkiye Türkleri olarak her şeyden önce yaptığımız işte, meşgul olduğumuz işte başarılı olmak, en başarılı olmak durumundayız. Yani somut olarak fikir ve iş üretmeliyiz. Bu bizim her şeyden önce bugünkü nesillere, yarınki nesillere değil, henüz doğmamış nesillere de olan bir borcumuz. Bunun idrakinde olmalıyız. Dolayısıyla öncelikle kendi yetiştiğimiz alanlarda veya yetişmeye çalıştığımız alanlarda iyi olmak, en iyi olmak yolunda bir rota belirlemeliyiz. Ve özellikle Türk gençliği, bütün Türk dünyasını kastediyorum ama merkezinde Türkiye Türkleri tabii ki kastediyorum. Burada gençlik kendisine günlük, haftalık, aylık, yıllık, birkaç yıllık gibi muhtelif hedefler koymalıdır. Kendi e, iş hayatı bakımından e, özel e, ilgisi veya becerileri bakımından. Böyle bugünden yarına ulaşılabilecek küçük hedefler olmamalı, hep büyük hedefler olmalıdır. Ama bir taraftan da hayatın gerçeklerinden kopmamak gerekir. Rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in işaret ettiği ve altını çizdiği çok önemli bir söz vardır. Ülkücü, gözü ufukta olan ancak ayağı yere basan kişidir. Dolayısıyla bu aslında bütün Türk gençliği, bütün Türk dünyası için çizilmiş bir hedeftir. Gözümüz her zaman ufukta olacaktır ama ayağımız da yere basacaktır. İşte ayağı yere basmak demek aslında somut olarak herkesin kendi alanında bu önemli yıllarda, bu önemli yirmi birinci yüzyılda, bu önemli yüzyılda somut olarak yaptığı işi de başarılı olması. Askerlik yapanlar bilecektir. Askeri karargahların içinde şöyle bir söz vardır. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Benim de aslında vereceğim en önemli tavsiye bu olacaktır. Burada dediğim gibi aslında bu sadece gençlik için değil, her ferdimiz için geçerlidir. Bunu sadece gençliğe değil, herkese teşmil etmek gerekir.
Anlıyorum hocam. Çok teşekkür ederim vaktinizi bize ayırdığınız için ve bizimle paylaşım yaptığınız için. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de sizlere bu özverili çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun hocam. Teşekkürler.